Ve kamuoyunda eziyet yönetmeliği olarak geçen sistemin çok büyük bir sağlık sisteminde zafiyet yarattığını düşünüyorum. Bakın 6 ay yeni tamamlandı ve tamamlandıktan sonra hepiniz Sağlık Bakanlığı yetkilileri olarak şikayetleri dinliyorsunuzdur. Gerçekten hekimlerin ve orada çalışan grup elemanları adı altındaki kişilerin çok ciddi kesintiler yaşandı. Bu tabii hekim ve hemşireyi, orada çalışanı adeta bir hafiye pozisyonuna sokup kim geldi kim gelmedi sistemine sokmak gerçekten onlar için çok büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Zaten orada grup elemanları adı verilen ve mesleki olarak itibarsızlaştırılan bir grubun ki yıllardır da kadro verileceği sözü verilmiş olmasına rağmen daha önce Fahrettin Koca yıl sonuna kadar kadroları verilecek denmiş olmasına kadar, Kemal Bey'den de duydum ben bunu, ama hala kadroya geçememiş bir grubun açlık sınırında yaşadığı bir sistemden bahsediyoruz. Bunun mutlaka gündeme getirilmesi lazım ve herkesin kadrolu çalıştığı ve ticari kaygılardan uzak bir birinci basamağın ve kronik hastalık yükümüzde gözetilerek kurgulanması gerektiğini özellikle vurgulayacağım. Son dönemde çok sayıda aile hekiminden bir barınma krizi, artan kiralarla başa çıkamama durumu gerçekten had safhada. Hepsi kapanma noktasına gelmiş vaziyette. Daha buraya girmeden az önce bir aile hekimimiz aradı ve aynı şeyi ben ne yapacağım, çıkartıyorlar beni ve ben nereye gideceğim konusu gerçekten çok önemli. Birinci basamağı acilen odağımıza almamız gerekiyor.